Bir çocuğun duasını almak, o çocukların o yüzlerinde o gülücüğü oluşturmak bence sevinçlerin ve şu dünyada elde edeceğiniz güzelliklerin bence en önemlisi, en güzeli. üç ay gibi bir zaman önce bu bölgedeki bu güzel alanın park haline getirilmesi için çok önemli ve ciddi bir çalışma içerisine girmiştik. Zira hem mahallemizin buradaki sakinleri, hem mahallemizin değerli evlatları, çocukları ve muhtarımız bu alanın güzel bir park haline getirilmesi için bizlere de talepte bulunmuşlardı. Hatta her geldiğimde çocuklarımız böyle yanıma gelir, başkan amca, başkan abi diye biz burada oyun oynayacak, sallanacak, kayınacak yerler istiyoruz demişlerdi. Ben de hep şunu söylemiştim. Çocuklar bizim göz bebeğimiz, onlar bizim çiçeklerimiz, onların talepleri bizim başımızın üzerinde belki en baş yazacağımız taleplerden birisi olması hasebiyle çocuklarımızın bu talebine duyarsız kalmama ve onların yüzlerinin gülmesi ve güzel vakit geçirebilecekleri bir alan oluşturma noktasında böyle bir alanın biz de hızlı bir şekilde park haline dönüşmesi için bir çalışma içerisine girmiştik. Ve bu çalışmamızı da Eylül ayı sonu itibariyle de bitirmiş ve akabinde de halen de devam eden çimlendirme, ağaçlandırma çalışmalarına da başlamıştık. yedi Ekim tarihinde ne yazık ki üzücü bir olay parkımızın başına geldi. Bilmiyoruz hangi nedenden kaynakladığını bilemediğimiz bir sebepten ötürü parkımızdaki bu görmüş olduğunuz çocuk oyun parkları, oyun grupları bir anda yanıverdi. Ve o gün hep beraberce buraya geldiğimizde hüzünlendik, üzüldük ve ardından da çocuklarımızın o gözlerinde, yüzlerindeki o acı görüntüyü de görünce hepsine şu sözü verdik. Evlatlarımız, çocuklarımız, sizler bizim çiçeğimizsiniz, göz bebeğimizsiniz, geleceğimizsiniz. Biz sizler için varız. Aman üzülmeyin. Yenisi en kısa sürede hemen yerine getirilecek, yapılacak. Eskisinden daha güzel bir parkı sizler için hazırlayacağız diye onlara söz vermiştik. Ve bugün geldiğimiz nokta itibariyle iki hafta içerisinde biz hemen parkımızı eskisinden daha güzel bir hale getirdik. Evet. Ne güzel yapıyorsunuz ya. Maskeler de takılı.